Şey soracağım. Bir şu konuda yorumunu merak ediyorum. Mesela bizim ekipten kim gitse Survivor'da ne yapar? Hiç düşündün mü bunu?
Bak bizim ekipten kim gitse ne yapar? Hilmi uçakta eğlenir. Öyle diyeyim sana. Yani Hilmi'nin yapabileceği hiçbir şey yok.
<laughs>
Issız bir adada.
Aynen öyle.
Zaten geçimsiz bir herif. Yani ıssız bir adada şansı yok.
Ben de aynı şekilde görüyorum kendimi.
Koray abi gider. Koray abi bir süre yarışır da. Ama Koray abi sağlık sorunları nedeniyle 4-5 hafta sonra veda eder gibi geliyor. Biraz hassas bir insan. Sen gidersin. Sen bir sürede gidersin. Eğer SMS
Halkada oynarsın sen.
varsa son 8 yaparsın sen. SMS yoksa da 14-12 bandında elenirsin.
Şiveli adam. Güzel.
Paku abi, Paku da çok çabuk elenir ya. Ya Paku 3. eleme, ilk elenen erkek yarışmacı oluyor ya bu tarz yarışmalarda.
<laughs>
Hani daha kiloyu verememişken meşalesi sönen adam oluyor ya.
<laughs>
Kollar böyle lömbür lömbür elenen adamlar oluyor ya. Acun Ilıcalı kapatıyor meşalesini. O daha lömbür lömbür et var her yerinde. Paku ondan olur. Ben SMS yoksa Furkan'dan ciddi son 5 beklerim. SMS yoksa ama. SMS varsa da bir 8-9 görür ama. Çok dokunulmazlık alır. Bana öyle geliyor. Paku şey...
Sportif adam ya.
Abi Furkan biraz şey bile Survivor'dır harbiden. Hani mesela Furkan'a de ki şu ağaca çık inen oç bir saat durur. Yani o hırs bir herif yani, anladın mı?
He, tam Survivor o zaman.
İnmez yani. Ben direkt sağlık testinde İstanbul'da Ayazağa'da elenirim ben. Beni herhalde hiçbir manyak Survivor adasına götürmez. Başka kim var?
Nuri abiden ben sürpriz bekliyorum.
Nuri abi de çok çok çabuk elenir abi. Çok çok çabuk elenir. Bak Nuri abi ilk oyunun ortasında falan der ki beyler hiç kasmayın oyuna, ben zaten birazdan elendiğimi söyleyeceğim.
Nuri abi sıcaktan sıcaktan sinirlenir ya.
Hiç üzülmeyin yani. Eleme olmayacak der yani. Ben elendim der yani. Ünlüler. İşte benim takımım be. Ben yıllardır ünlüleri tutarım. Ünlüleri tutma sebebim şu. Gönüllüler kuruk geliyor ya bunlara. Zengin piçler biz mücadeleye geldik falan diye geliyor ya gönüllüler.
Ya ben ünlüleri çok
Ben ünlüleri seviyorum o yüzden abi. Ünlüler şey diye gelmiş. Acun abi paralar yatıyor değil mi pazartesi? Yatıyor. Aa süper abi ya. Falan diye gelmişler. O adamlardaki o şeyi seviyorum yani.
rahatlık.
Ben şimdi şey yapacağım abi.
Rahat seviyorum abi ya. Adam dövüşmeye gelmemiş adam ya.
Bak ünlüleri ben ilk defa izliyorum, şey yapacağım. Sen belki yapmak istemezsin. Kaçı senden ünlü? Onu söyleyeceğim.
Onu ben tabii ki yapmak istemem oğlum, öyle bir şey yapılabilir mi?
Ben yapacağım.
Bu benden ünsüz mü diyeyim adam çık.
Benim objektifliğime güvenin. Yok. O ben Hilmi bana da sen katıl, tamam mı?
Tamam.
Eğer
Ben izledim ama.
Bence yapmayın ya.
değiller.
Ben size yaptırmışım gibi ol. Çirkin durur ya.
Bak vallahi kendim yapıyorum.
Sen bize yaptırmadın.
Çirkin durur ya. Hepsi.
Ama bak şimdi bunu chat'e söyledik.
Sen bize yaptırmadın.
Chat yapmazsak küser bize. Bak.
Niye söyledik?
<laughs>
Bravo Turan. Süpersin.
Tamam.
Yeriydi.
Bu kez sahnede değil,
Yok ya, kimsenin gönlünü kırmayız. Tamam, Keremcem senden ünlü bence.
Uy Keremcem. Ünlü budur lan işte.
Keremcem çok ünlü ya.
Keremcem bayağı ünlü ama.
Keremcem işte abi. Keremcem
Keremcem bayağı ünlü.
Ben bu Keremcem ya.
abi.
Ama
Keremcem'i AVM'de görüp şaşırmayacak adam var mı?
Bayağı ünlü.
Ünlü olur mesela. Ana Keremcem. Ben olurum.
Tabii ya. Karizmatik ünlü bir de.
Keremcem ama bir ay dayanamaz bence.
Ya all time düşünüyorum bu arada ünlülüğünü.
Keremcem ikinci hafta Acun Ilıcalı'nın Keremcem elenme açıklamasını yapıyorum.
Sakatlık veya rahatsızlık bekliyorum.
Bu sene çok istiyordu burada olmayı. Bu sene her şeyi çok iyi yapacaktı.
Aynen.
Kendine de güveniyordu. Maalesef midesinde yaşadığı rahatsızlık. Ya midesinde ne yaşamış olabilir de eliyoruz. <laughs> Adam eve döneyim diyor işte. Midesindeki rahatsızlık. Mide boş anasını.
<laughs>
Açlık, rahatsızlık, açlık dedik.
Midedeki bağışık. Midedeki sorunlar. Midede hiçbir şey olmaması. Başka hiçbir sorun yok. İkinci hafta gider Kerem abi ama güzel bir ekleme olmuş.
savaş alanındayım. Efendi yanımı adada, savaşçı yanımı parkurda görecek.
AI, yapay zekası da güzel yapılan. Hoşuma gitti.
Ve bayağı ünlü mesela.
Aa, milli sporcu lan.
Bayağı ünlü.
Meryem Bozdu, milli sporcu.
Şimdiye kadar sahada konuştum.
Ustalığını konuşturuyor.
Bu kız kocaman değil mi ya? Nasıl sığacak parkurlara? Bu kızım bir tane Survivor'a voleybolcu kız gitmişti. Duygu.
Duygu Bal.
Bütün yarışmaları kaybeden tek Survivor. Hatırlıyor musun? 250'de 250 kayıp.
Öyle bir şey çok kaybediyoruz evet.
Kazandığı hiç yoktu. Bir tane kazandı. Bütün takım çöktü ağladı şaşkınlıktan. Öyle bir performans gelebilir lan Meryem Hanım'dan.
İkinci Meryem Hanım da bence senden ünlü. Eyyamsız söylüyorum.
Meryem Hanım olimpik sporcu ya.
Meryem olimpik sporcu abi.
Tabii tabii. Biz samimiyiz her zaman.
Ha, her olimpik sporcu benden ünlü değil. Ama Meryem Hanım bir yandan da popüler bir branşın olimpik
Ama tabii tabii.
Aynen.
Aynen.
sporcusu.
En popüler olimpik branştır ya.
Sultanı olarak da çok kupa kazandım.
Herhalde.
Mavi Şimşek geliyor. Hazır mısınız?
Ya en ünlü mavi saçlı bir olamaması var ama bu kızın şu an.
Doğru. <laughs>
Kim en ünlü mavi saçlı ya?
Hep zor olanı
Şey, manifest kız.
Zoktay.
Aa evet. Doğru.
Serhan Bey var.
Yüksek zirvelerde hayatımı riske attım. Şimdi sahneden
Ya sen de ünlü değil bence Serhan Bey.
Serhan Bey
Serhan Bey diyor ki hayatımı hep riske attım. Ne iş yapıyor bu? Hayatımı diyor hep riske attım diyor.
Oyuncu ya.
Fena yerlerde riske attım hayatımı.
Mı diyor.
Serhan Bey senden ünlü değil.
O
Şimdi bence.
Oyuncu da Cüneyt Arkın mı abi?
Serhan Bey'i
Hayatı nerede riske attın?
Dublör mü?
Serhan Bey'i ben çok gördüm dizilerde ama sen de ünlü değil.
Hani acaba?
Arenaya geçiyorum.
O bir yapımlarına bakmak istiyorum Serhan Bey'in.
Performansım sadece yetenekle değil, karakterimle de ölçülür.
Merak ettim. Akıncı, Bodrum Masalı, 9 Oğuz, Meryem, Kendi Düşeni Alamaz.
Sahne ışıklarından kendini
Oo. Abi ünlüler çok fark yiyecek gibi bir takım geliyor şu ana kadar.
Ben
Öyle diyeyim size.
Selen Hanım'ı hiç tanımıyorum.
Ünlülerde şey kokusunu aldınız mı? Ezimet. 10'a 2'ler falan başlıyor abi.
Ama ünlüleri genelde şey toplar abi.
Ya şey bence
Yedeklerden gelen yarışmacılar gelir.
üçüncü haftadan Ramazan'ın ünlülere alınma konuşmasını da yapman lazım bence yavaştan. O koku var bende. <laughs> Ramazan
Ya
Selen Hanım yapıyor
ünlülere geçiyor.
abi
konuşmayı.
<laughs>
Acun Bey, Keremcem'i gönüllülere verir misiniz?
Ya kim Nagihan mı yapıyordu Cumali için?
Ya o Survivor'daki en kötü konuşmalardan biri ya.
Şu arkadaşı alsak da.
Onu izlerken çok üzülüyorum ya.
Vahşi doğaya bırakan bir kadınla başa çıkabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Bence şu an eşitlendi. Selen Hanım senden ünlü mü?
Ne diyor Selen Hanım?
değil.
Bir dakika abi. Bir Selen Hanım'ın konuşmasını dinleyebilir miyim?
Değil bence.
Selen Hanım mesela ya elbette ki şunu demiyor mesela. Valla İstanbul'dan kaçasım vardı. Panama ilaç oldu demiyor ya. Ne diyor da iddialı konuşuyor, onu merak ettim.
Vahşi doğaya bırakan bir kadın.
Selen Hanım ne iş yapıyor? Ben tanımıyorum Selen Hanım'ı.
Tiyatrocu galiba.
Sahne ışıklarından kendini vahşi doğaya bırakan bir kadınla başa çıkabileceğinizi mi
Ya size şöyle söyleyeyim Selen Hanım. Sahne ışıklarından kendini vahşi doğaya bırakan bir kadınla çok rahat başa çıkılabileceğini düşünüyorum.
sanıyorsunuz?
Yani Survivor Cumali'nin falan başa çıkabileceğini düşünüyorum. Aa!
Oo.
İşte gerçek bir ünlü.
Benim adam. Benim adam. Nefessiz izleriz.
Ne adam be. Mert Nobre.
Benim adam.
Bu arada ben başarılı olacağını da düşünüyorum ha.
İşte bu. Hadi be. Hadi be.
Çok çok başarılı olacak bence.
Hadi be. Hiç
Survivor'a ciddi bir süredir iyi futbolcu gitmiyordu ya.
futbolcu şampiyon hiç yok Survivor tarihinde. Bence bu sene futbol tayfa Nobre'ye yüklenmeli abi.
Ümit Karan var. Ha öyle şampiyon.
Destek amaçlı yüklenmeliyiz.
Öyle şampiyon.
Hiç futbolcu şampiyon yok ya. Sercan Yıldırım falan en yüksek giden son 4 falandır o da.
En yüksek Ümit. Sercan Yıldırım'la şey ya. Ümit Karan da çünkü gitti sanki.
Serhat Akın gitmedi mi?
Ümit Karan da galiba 3. oldu.
Bayağı. Serhat Akın.
Serhat Akın gitti aynen.
Serhat Akın ilk 5. falan oldu.
İlk üç. İlk 3 Serhat Akın'da sanki.
Yattara gitti bayağı.
Hiçbiri olmadı abi şampiyon. Numa diskalifiye zaten.
Şampiyon yok. Şampiyon yok aynen. Yaş ortalaması biraz fazla ya ünlülerin.
Siliyor Nobre.
Abi Nobre bayağı da topçuydu ya.
Nobre inanılmaz topçuydu abi.
Canım.
Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşayan son forvet.
Doküman var, ben oradayım.
İstatistiğim yanlış çıksın diye düşünüyorsunuz değil mi? İki adi.
Yok hayır, ben Nobre'nin topçuluğu
He?
Düşünüyorum.
hatırlamaya çalışıyorum.
Siz böyle insanlar olun. Düşünüyor adamdan başka biri var mıydı forvet?
Mamadou Niang, Mamadou Niang'lara falan indim de.
İkisinde de şampiyonluk yaşamış.
Yok herhalde.
Yok, yangın yok ya.
Aynen. Kim var ilmi? Bulsana bir tane ya.
Yok yok, Nobre sondur ya.
Kötü oldu bu.
Cenk'in yok. Niang'ın yok. Başka forvet.
Batshuayi'nin ikisinde de yok.
Cenk'in bu sene olur inşallah. Talisca ve Cenk'in bu sene olur.
Batshuayi'nin ikisinde de yok.
İnşallah.
Talisca 10 numara diye sayarım. Onu da forvet diye saymam.
Ki aktif yok zaten, haklısın abi.
Burak'ın ikisinde de yok. Ya da Burak'ın Fener'de var, Beşiktaş'ta mı yok? Olabilir.
İbrahim
Aa!
Beni hep gördükleri
Tatlıses'in kızı mıydı Dilan Hanım?
Evet.
Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Aynı zamanda şarkıcı sanırım.
O kadar çok kavga edecek ki. 4 günde bir falan kavga edecek. Ağaç kovuğuyla adam dövecek. Çok çok iyi isim.
kadar tanıdılar. Ön yargılar konuştu, ben sustum. Az kaldı. Bekleyin.
Abi şu
Ama sen de ünlü değil.
Gerçek yüzümü yakında göreceksiniz.
ana kadar ünlüler takımı bence iyi ama performans anlamında soru işareti ya.
Çok vasat. Performanslar çok vasat.
Yani
Ya yedekler önemli dediğim gibi.
abi yedekler bilmiyorum.
Abi yedeklerden ben size şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Bakalım devamı nasıl?
Ünlülerin yedeklerine All Star girebilir. Öyle hissettim ünlü takımını. Farkı yani. Mesela ilk hafta Tur abi çam kıran geliyor falan olacak. Millet hani ulan denge mi oluyor? İkinci hafta Nagihan Karadere geliyor falan gibi bir şey bekliyorum ben. Böyle bir şey hissediyorum yani.
Ben Serenay Çetin. Ringin sert gerçeklerinden geliyorum.
Tamam.
Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Ünlülerin performansı toplayacak kadın yarışmacı bence.
Evet. Aynen. Bence de.
Serenay Çetin'le kimdi o?
Tamam.
Bu kız.
Best of'a çık.
Yumruklaşma var bu sene Survivor'da. Bugünden açıklıyorum yumruklaşmayı. Bak ben 15 yıldır Survivor izlerim. Kızın genizden geliyor ses. En tehlikeli ses tipidir. Bak bir daha dinleyin kızın sesini.
Çetin. Ringin sert gerçeklerinden.
Bak. O tınıyı aldınız mı kızdaki?
Evet.
En sinirli insan sesin geldiği yerdir. En sinirli insandır bak o. Bak bir daha, bir daha duyum. O sivilde de karşılaşırsanız diye bir daha duyduracağım o sesi size.
Serenay Çetin. Ringin sert gerçeklerinden.
Ses şuradan geliyor.
Bunun var ya, bunun vurduğu yumruktaki adamın kalkmaz bir daha. Geçmiş olsun. Bunun kin tuttuğu adam ölür. Çok sıkıntı bir ses tonu.
Köklerinden geliyorum.
Bak bugüne kadar kimleri kimleri ringde alırım dedim. Serenay Hanım beni komaya sokar. Ses çok acayip bir yerden geliyor. Bir de abi Seren Ay kızın ismi. Kaçırmayın onu. Seren Ay Çetin. Oy kemerlere bak lan Turan.
Kemerler.
Survivor'da
Camilo Cabello'yu mu yendin? Kimi yendin lan bu kadar?
beni korkutan tek şey kazanma hırsı.
Ben Murat Artık.
Aa, işte benim ilk hafta elenme adayım.
<laughs> Yok. Benimki en sonlarda.
Siz Kerem Cem'de hakkınızı çok erken kullandınız.
Bak.
Kerem Cem abinin ben hani 2-3 hafta hakkını dayanacağına inanıyorum.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adamla Kerem Cem'in adada yapacağı ya falan hiç odun toplamıyor amına koyayım falan konuşmalarının vereceği keyfi <laughs> Allah çarpsın.
Oha hasbihal ağır akar.
Süper Lig Ocak-Mayıs arası veremez ya. Bunlar kendilerine bir ortam kuracaklar, tamam mı?
Abi yaş ortalaması
Selen Görgüzel, Kerem Cem bu. Adanın bir köşesinde full fiskos, full bunlar haklı ama. Ya ben çıkayım diyorum finale. Abi sen otur diyorlar. Kendileri çıkıyorlar, kaybediyorlar falan gibi böyle adanın bir köşesinde full bu geyikler. Acayip akacak ya. Ya lütfen ikinci hafta midenizdeki hiçbir şey nedeniyle ayrılmayın adadan ya.
Ben geçmişim, ben geleceğim, ben Survivor. Yarışmaya değil, savaşmaya geldim.
Adım Deniz. Gücümü ismimin
Kim?
Tanımıyorum hanımefendiyi.
Ben de tanımıyorum.
Chat'te yazarlar herhalde ya.
Ben bakayım hemen.
Deniz Çatalbaş.
Hanımefendi kim olduğuna. Deniz Çatalbaş. Sanırım Pilates eğitmeni anladığım kadarıyla profil. Öyle mi? Yanlış bakmayayım.
Pilates eğitmeni mi?
Öyle yazıyor profilinde. Online Pilates artı Functional Training yazıyor. Instagram açıklamasında.
Yani şöyle diyebiliriz. Ünlüler takımı çok performans açısından zayıf kalmasın diye yerleştirilmişe benziyor.
köklerimden alıyorum. Ve bunu göstermeye Survivor'a gidiyorum.
Ya oyuncuymuş.
İşte.
Arka sokaklarda oynamış. İşte aynen.
Bak normalde Bayhan'ı gördüğüm zaman derdim ki.
İşte performans nedeniyle ilk yazılacak isim. Bayhan.
Bak ama dinle. Normalde Bayhan'ı görsem derdim ki evet ilk hafta dönecek adam belli oldu. Ama şu an Türkiye o kadar <laughs> karışık ki Bayhan 4-5 hafta Panama'da kalmak için her şeyini yapacaktır.
Ne derdin abi Bayhan'la ilgili?
İlk hafta kaçar derdim.
Efendim işitmedim. Ha.
Aa, efendim işitmedim çekiyor. Turan sen de Bayhan'a SMS atacak bir imaj var ya. Üzülerek üzülerek takip edeceğim o süreci biliyor musun?
Her turda bir tane öyle diyeyim.
Adaya mı geldik?
Oğlum bu arada Kıvanç Tatlıtuğ'un yeni dizisindeki fragmanı gördünüz mü?
Hayır.
Kıvanç diyorum, Kenan İmirzalıoğlu.
Gördüm.
Kenan Baba yaşlandıkça aynı böyle olmuş lan tip. Tip inanılmaz değişmiş Kenan Baba'nın. Ne olmuş öyle, yakışıklı adamdı ya. Bayhan'a dönmüş.
Geldik. Ayana
Burun çok değişik olmuş Kenan Baba'nın.
Abi benim şöyle bir iddiam var.
mı geldik?
Kenan abi 1.75 olsa bence çok yakışıklı olmazdı.
Benim hayatım Survivor.
Bak diyor ki benim hayatım Survivor.
Benim hayatım Survivor. Yapabileceklerimle alakalı çok konuşmayı sevmem. Neyse onu yaşamaya geliyorum.
Abi performans açısından çok sıkıntılı bir ünlüler takımı gördüm.
Gider bir süre biliyor musunuz? Bak söyleyeyim.
Yani mesela gönüllülerde bir Ramazan var yani hepimizin dikkatini çekti. Kafes dövüşçüsü.
Abi zaten eğer yedeklerden All Star falan girmezse Ramazan'ın gülü oynayan şampiyonluk sezonu, sana öyle söyleyeyim.
Ünlülerde öyle bir erkek yok. Evet.
Ramazan'a rakip de yok aynen.
Mesela bence 2016'da da Avatar Atakan Güle oynayan şampiyon olacağı çok belliydi. Atıyorum. Bu sezon da öyle bir Ramazan sezonu bekliyorum ben ya.
Bu arada size şunu söyleyeyim. Mesela 2016'da çok keyifli senedir yani. Yattara, Yılmaz Morgül,
Semih Öztürk.
Serkay, Efecan,
Semih Öztürk, Efecan Berkay, yani
Zafer,
Zafer,
Serkay.
Nagihan ilk senesi.
Nagihan evet. Doğru.
Nagihan'ın şey olduğu sene.
Doğru.
Yani biraz böyle
Damlacan.
Aa.
performans adam değil de değişik karakter adam toplamak daha iyi bir fikir bence.
Abi öyle de performans dengesi yok bence ünlüler gönüllüler arasında. Yoksa iki